Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün düzlem aynada görüntü nasıl oluşur? Bundan bahsedeceğiz. Şimdi düzlem aynada görüntü oluşturmanın yolu şu. Daha doğrusu tüm aynalarda görüntü oluşturmanın yolu şu. İki tane ışın göndermek. Bu ışınları nereye gönderdiğinizin bir önemi yok. Doğru çizdiğiniz sürece her taraftan gönderdiğiniz ışınlar doğru çıkacaktır. Peki, şimdi bakın mesela bu iki tane ışın göndermiş ve bunları eşit açı yapacak şekilde yansıtmış. Sonrasında bu yansıyan ışınların kesiştiği noktaya bakmış ki aynanın arkasında bir görüntü. Ben isteseydim ışının bir tanesini buraya gönderirdim. Dolayısıyla buraya eşit uzunlukta hop ne olacaktı? Bir noktada kesişmiş olacaktı. Bakın yine aynı görüntüyü oluşturduk. Ne kadar çok ışın gönderirseniz görüntünüzün netliği o kadar artar. Ama minimum iki ışınla bu işi ne yapabilirsiniz? Rahatlıkla halledebilirsiniz. Burada en iyisi noktaları oluşturmaktır. Mesela işte şuraya K noktası, şuraya L noktası diyelim. Şimdi bakın sadece L noktasını düşünüyorum. L noktası aynaya 2 birim uzakta. O zaman L noktasının görüntüsü de aynaya 2 birim uzakta olmalı. Simetriklik şartını hatırlayalım. K noktası aynaya 4 birim uzakta. O halde K noktası aynaya 4 birim uzaktadır. Şimdi burada aklınızda olması gereken önemli husus şu. Aynaya yakın olan noktanın görüntüsü de aynaya yakındır. Aynaya uzak olan noktanın görüntüsü de aynaya uzaktır diyeceğiz. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Sonra şunu yapıyorum. K'dan L'ye bir ok. Bakın K'dan L'ye bir ok çıkardım. Bu bunun neyi oldu? Görüntüsü. Şimdi bakın M'nin görüntüsü 1, 2, 3, 4. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Burada. L'nin görüntüsü 1, 2, 3, 1, 2, 3 burada. Şimdi neye bakın? L'den M'ye bir ok çıkarıyorum. O zaman burada da görüntü için L'den M'ye bir ne çıkardım? Ok. Şimdi buna baktık. M'nin aynaya uzaklığı 2 birim. O zaman M'nin aynaya uzaklığı 2 birim. N'nin aynaya uzaklığı 3 birim. N'nin aynaya uzaklığı 3 birim. Dolayısıyla N'den M'ye bir ok. N'den M'ye bir ok. Görüyor musunuz? Ne oldu? Görüntüyü oluşturdum. Başka nasıl yapabilirdim? Mesela başka yerlere de şeyler çizerek, doğrular çizerek görüntü oluşturabilirdik. Nasıl? Mesela M için düşünelim. Şuraya bir Doğru çıkardım. Şuradan geri yansıdı. Bunun neyini alıyorum arkadaşlar? Uzantısını alıyorum. Bakın uzattım. Şimdi yüzeye dik bir doğru gönderiyorum. Ne yaptı? Kendi üzerinden geri yansıdı. Çünkü yüzeye dik gelen ışın kendi üzerinden geri yansıdı. Bunu da uzattım. Gördük mü? Bu ikisinin kesiştiği nokta M'nin görüntüsüdür. Şimdi aynısını L noktası için yapalım. Yüzeye dik ışın gönderdim. Kendi üzerinden geriye yansıdı. Bunu uzatıyorum. Peki. Şimdi geldim. Aynanın ucuna ışın gönderdim. Eşit açı yapacak şekilde geri yansıdı. Bunu da ne yaptım? Uzantısını aldım. Ne oldu bakın? Olan şu. Şu iki mavi doğrunun kesiştiği nokta benim L noktamken iki yeşilin kesiştiği nokta benim M noktam. O halde bunun görüntü şekli böyleymiş diyoruz. Yani burada doğruları nereye gönderdiğinizin bir önemi yok. Önemli olan şu. Doğruları düzgünce yansıtıp, onu da işte kareleri verme sebebi o. Kareleri sayarak düzgünce açılarını eşit olacak şekilde ne yapabilirsiniz? Yansıtabilirsiniz. Peki ben doğru yansıtmış mıyım? Bunu nasıl kontrol edebilirdim? Hatırlayın. Neydi? Gelen ve yansıyan ışının normale uzaklıkları ne olmalıydı? Eşit. Bakalım eşit mi? Yüzey normalini çizdiğimde bakın bu benim yüzey normalim. Buraya kaç birim uzakta? Bir birim. Buraya kaç birim uzakta? Bir birim. Demek ki doğru çizmişim. Bunun için yüzey normalini çiziyorum. Gelen ışının normale uzaklığı bir birim. Yansıyan ışının normal uzaklığı bir birim. Yine ne yapmışım? Doğru bir çizim yapmışım. Şimdi düzlem aynada görüntü tamam. Görüş alanı nasıl? Şimdi görüş alanı dediğimiz şu. Aynaya baktığımız zaman görebildiğimiz bölgenin tamamı nedir? Görüş alanı. Bunun için kural basit. Görüş alanını bulmak için. Birinci yol, aynanın uçlarına ışın gönderilir. Şimdi geldim. İkinci yol ne? İkinci yolda gözün Görüntüsü alınır. Şimdi bir daha söylüyorum. Aynanın uçlarına ışın gönderiyoruz ve bunların yansımasına bakıyoruz. Şimdi bu benim gözüm, gözlemcim. Işını gönderdim. Ne yaptı? Eşit açı yapacak şekilde yansıdı. Aynanın diğer ucuna ışın gönderiyorum. O da yine eşit açı yapacak şekilde yansıdı. O halde ben şu aralıktaki her şeyi ne yapabilirim? Görebilirim. Bu birinci yol. Şimdi geldim ikinci yola. İkinci yol da şu. Gözün görüntüsünü alıyorum. Bu aynaya göre bu gözün görüntüsü buradadır. O zaman ne oluyor arkadaşlar? Yine aynanın uçlarına ışın gönderiyorum. Bu durumda bakın, gözden aynanın uçlarına ışın gönderdiğimde yine görüş alanını elde ediyorum. İkisinden de elde edeceğiniz görüş alanı aynıdır. Yani birinden farklı, diğerinden farklı bir görüş alanı ne yapamazsınız? Elde edemezsiniz. Tabii ki yine kavram yanılgıları bizim için önemli. Ne diyor? Bir kişi düzlem aynaya yaklaştıkça görüntüsünün boyu büyür. Düzlem aynadan uzaklaştıkça görüntüsünün boyu küçülür. Arkadaşlar, cisimlerin boyu aynaya yaklaşıp uzaklaşmakla ne olmaz? Değişmez. Görüntü boyu daima cismin boyu kadardır. Hatırlayın, düzlem aynada daima görüntünün boyu cismin boyuna eşit. Bunu çok net biçimde söylemiştik. Görüş alanımız değişebilir ama bak bu benim boyumun değiştiği veya görüntünün boyunun değiştiği anlamına gelmez. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Düzlem ayna önündeki cisimlerin görüntüsü düzlem aynanın üzerindedir. Yanlış. Nedir? Simetrik olacak şekilde düzlem aynanın arkasındadır. Ama düzlem aynanın arkası diye bir yer aslında yoktur. O yüzden oluşan görüntü sanaldır. Yani gerçekte aslında aynanın arkası diye bir yer yoktur arkadaşlar. Ama perspektif açıdan, görüntüsel açıdan biz öyle bir yerin varlığını algılıyoruz. Mesela diyelim bir odayı daha geniş, daha böyle ferah göstermek istiyorsanız o odanın herhangi bir duvarına ayna yerleştirin. Ne olacaktır? Oda olduğundan iki kat daha büyük gözükecek. Neden? Çünkü bir oda kadar da sanal görüntü oluşacak. Ama bakın bu gerçek değil. Yani oda büyümüyor. Ne oluyor?
Görüntü olarak o da olduğundan iki kat daha büyük gözüküyor. Ve buna daha güzel bir örnek aslında araba farlarıdır. Dikkat edin, araba farlarında veya el fenerlerinde ampulün çevresi neyle kaplıdır? Aynayla kaplıdır. Değil mi? Çok yansıtıcı, aynaya çok yakın bir yüzeyle kaplıdır. Böylelikle ışık çoğaltılarak daha aydınlatıcı bir etki verilmiş olacaktır. O ayna çıkarıldığında tek başına o ampulün vereceği ışık belki de 1 metre, 2 metre önümüzü bile ne yapamayacak? Aydınlatamayacak. Düzlem aynaların günlük hayatta en çok kullanıldığı yerlerden bir tanesi periskoplardır arkadaşlar. Nasıl derseniz, şimdi periskop dediğiniz şey şudur. Şöyle bir yapı. Şimdi en pratik periskop yapımı şudur. Şuraya bir ayna yapıştırılır. Buraya da bir ayna yapıştırılır. Siz buradan bakarsanız ne göreceksiniz arkadaşlar? Buradaki görüntüyü. Bu nerede kullanılır? Bu eskiden cephe savaşlarında kullanılırdı. Daha sonra denizaltılarda kullanılırdı. Denizaltılarda suyun yüzeyine çıkmadan, bu oldukça uzundur bu periskop denen yapı ve aşağı yukarı hareket edebilir. Denizaltı su yüzeyine çıkmadan bu periskop yardımıyla çok net biçimde etrafta olanlar kolaylıkla incelenir ve fikir sahibi olur. İşte gemi ne tarafta, nereden geliyor. Tabi bunun için aslında daha şimdi yeni teknolojiler var, radarlar, sonarlar var. Ama neticede böyle bir teknoloji var. Eskiden cephe savaşlarında askerler çukurların içerisinde karşı taraftaki cepheyi gözlemek isterlerdi. İşte bunun için de yine periskop dürbünler kullanılırdı. Şimdi normal dürbün kullansanız kafanızı ne yapmanız lazım? Çıkarmanız lazım ki ne olsun? Karşıyı görebilirsiniz. Bu durumda herhangi bir düşman sizi rahatlıkla öldürebilir. Bu da istenmeyen bir durum. Çünkü askerlerimiz ne kadar çoksa, ne kadar çok hayatta kalırsa savaşı o kadar kazanma şansımız olacak. Bunu engelleyebilmek için işte bilim insanları böyle dürbünler keşfetmişler. Burası siperin yüzeyi. Kafasını asker çıkarmadan karşı cephede neler olduğunu kolaylıkla ne yapabiliyor? Gözlemleyebiliyor. Bu da yine kullanım alanlarından biridir. Düzlem aynaların kullanıldığı önemli yerlerden biri de fiber optik kablolardır. Fiber optik kablo içi esnek Bir camla kaplı özel bir kablo türüdür. Buranın iki tarafının aynı olduğunu varsayın. Ben buradan ışığı verdiğim zaman ışık böyle yüzeylere çarpa çarpa ne yapıyor? İlerliyor. Bu sayede ne oluyor? Hiçbir sıkıntı yaşamadan ne oluyor? Buradan gönderdiğimiz veri buraya ulaşmış oluyor. Ne diyor bakın? Şekilde diyor O noktasındaki gözlemci aynaya bakıyor. Nereyi görebilir? Şimdi neydi? Bir ışın gönderip yansımasına bakmak. İki, noktanın görüntüsünü almak. En pratik olan noktanın görüntüsünü almaktır. Şimdi bakın O noktasının bu aynaya göre görüntüsü buradadır. Ben buna O üssü noktası adını verdim. Şimdi O noktasından aynanın uçlarına ne gönderiyorum? Işın gönderiyorum. Bir de böyle ışın gönderdim. Her iki ucuna da ışın gönderdim. Bu aralıkta kalan tüm bölge ne oluyor arkadaşlar? Benim görüş alanımın içinde. Nedir bu? Neresi var bu görüş alanının içinde? Çünkü bana sadece bu bölgeyi soruyor. Normalde bakın buranın tamamını görüyorum ben. Ama bana bu duvardaki görüntü sorulmuş. K ile M aralığını net biçimde görürüm. Onun altındaki M, N, P, R noktaları veya bunların arasındaki herhangi bir yeri ne yapamam? Göremem diyoruz. Diyelim ki bunu buraya aldık. Yani O noktasını buraya taşıdık. O zaman bunun görüntüsü de buraya gelmez mi? Gelir. Bu durumda oluşacak görüntü nasıl olacak? Yine aynanın bakın uçlarına ışın gönderiyorum ve bunların yansımalarına bakıyorum. Bakın gözlemcinin yeri değiştiğinde görüş alanımın yeri de ne yaptı? Değişmiş oldu. Bu sefer K'dan P'ye kadar olan tüm aralığı görmüş oluyorum. O yüzden hani yer değiştiğinde bir şey değişir mi gibi durumlarda genelde çizerek doğru cevaba ulaşabilirsiniz. Şimdi ne diyor? Birim karelere bölünmüş düzlem aynada diyor gözlemci saydam olmayan cisimler. Şimdi bakın saydam olmayan ve saydam olan cisimlerin farkı neydi? Bir cisim üzerine düşen ışığı arkasına geçirebiliyorsa o cisme bir saydam, geçirmiyorsa saydam olmayan veya opak cisim adını veriyoruz. Şimdi Bir cisim eğer arkasına ışık geçirmiyorsa onun arkasında olan şeyi görme şansımız yok arkadaşlar. Şimdi burada iki yol var. Bir, noktaların görüntüsünü almak. İki, gözün görüntüsünü almak. İkisi de aynı şey. Hani birinden birini seçmek durumundasınız. Burada maalesef ki net bir durum yoktur. Bazen gözün görüntüsünü almak pratiktir. Bazen de noktaların görüntüsünü almak pratiktir. Hani bunu da artık yapa yapa öğreneceğiniz bir durum açıkçası. Hani her zaman gözün görüntüsünü alın desem sizi yanlış yönlendirmiş olurum. Şimdi ne yapıyorum? Gözün görüntüsünü alıyorum. Bakın gözümüz burada. Bu noktanın aynadaki görüntüsü nerede? Burada. Sonra aynanın uçlarına ışın gönderiyorum ve görüş alanımı tespit ediyorum. Geldim. Hop, aynanın bu ucuna ışın gönderdim. Sonra aynanın bu ucuna ışın gönderdim. Şimdi dikkat. N benim görüş alanımda değil. Dolayısıyla N'yi hiçbir şekilde ne yapamıyorum? Göremiyorum. Yani N benim görüş alanımda değil. Bundan sonrası biraz daha dikkat istiyor. Bu sefer gözden noktalara doğrudan ışın gönderiyorum. Eğer gözümden çıkan ışınlar noktaya direkt ulaşabiliyorsa o noktaları ne yapabiliyorum? Görüyorum. Bakın uçlarında hiçbir engel yok. Gözümden çıkan ışınlar doğrudan noktalara ne yaptılar? Ulaştılar. Dolayısıyla ne söylüyorum? Bunları görüyorum. Kimi? K, L ve M'yi diyebiliriz. Ne diyor bu soruda? X, Y aynaları varmış. Her ikisinden de baktığındaki oluşan görüntü D1 kadar. Y yokken sadece X aynası varken oluşan görüntü de D2 kadarmış. Şimdi Y yokken O'nun görüntüsü burada mı? O halde uçlara ışın gönderdiğimde görüş alanım böyle olacaktır. Değil mi? Demek ki D2'nin değeri ne kadarmış arkadaşlar? 3 birim imiş. Şimdi neyi bulmamız lazım? D1'i bulmamız lazım. D1'de bu sefer iki ayna aynı anda var. Şimdi burası tam sınır olduğu için O'nun hem X'te hem de Y'de neye oluşacak? Görüntüsü. X'tekini zaten bulduk. Şimdi geldim Y'ye. O Y'ye 2 birim uzakta olduğu için onun görüntüsü de ne olacak? Burada olacak. Buna da O2 üssü diyelim. Buna da O üssü diyelim. Şimdi buradan böyle ışın gönderirsek bakın şöyle bir durum meydana gelecek. Şimdi geldim. 1, 2, 3.
3 birim zaten x'ten dolayı görüyordum. Artı ne olacak arkadaşlar? 1, 2, 2,5 da buradan göreceğim. Değil mi? Ne oldu bu da? 11, 6, 5 daha 11 bölü 2. Benden D1 ile D2 arasındaki oran istendiğinden D1 bölü D2 eşittir neye? 11 bölü 2 bölü 3, o da 11 bölü 6 olarak ele geçecek. Şimdi buna bakalım. Ne diyor? Göz diyor nereleri görebilir? Ne yapmalıyız? Önce gözün görüntüsünü almalıyız. Şimdi gözün görüntüsü alınırken kafanız karışıyorsa aynayı uzatabilirsiniz arkadaşlar. Bakın aynayı birazcık uzatıyorum ki görüntüyü alabileyim. Şimdi bu noktanın bu aynaya göre görüntüsü nerede olacaktır? Burada. O zaman buna da ne diyorum? Gözün görüntüsü. Sonra ne yapacağım? Bu görüntüden aynanın uçlarına ışın gönderiyorum. Doğrular gönderiyorum. Şimdi burada aklınızda olması gereken şey, noktanın üstünü görürüm. Yani bu tam noktanın üstünden geçti ya ışın, görür müyüm görmez miyim şüphede kalmayın. Genelde görürüm kabul edilir. Peki o zaman burada ne oldu? M. Şimdi geldim. Bu aralık ne? Tam R değil. Değil mi? Şu aralığı görüyorum. İşte M, N, P ile R'nin yarısı. Yani şurada tam PR'nin orta noktası. 1, 2, 2,5, 5 bölü 2 birimlik bir mesafe ne yapılabilirmiş? Görülebilirmiş. Dolayısıyla bu aralıkta olan cisimlerin tamamı da benim görüş alanımın içindedir diyoruz. Şekildeki gibi yine bir duvar varmış. Diyor ki bu göz bu aynaya bakarak duvarların ne kadarını görür. Şimdi bu gözün bu aynaya göre görüntüsü ne yapıyorduk? Önce gözün görüntüsünü alıyorduk. Bu aynaya göre gözün görüntüsü buradadır. Zaten zor olan görüntüyü bulmak. Sonrası kolay olan kısmı. Sonra ne yapıyoruz? Sonra aynanın uçlarına ışın gönderiyoruz. Gönderdim. Buraya da ışın gönderdim. Dolayısıyla bu gözün aynada gördüğü görüş alanı ne kadarmış? 2 birim imiş. Kalan hiçbir yeri aynada ne yapamam? Göremem. Ben bunu ışınları yansıtarak yapsaydım o zaman ne olurdu? Bakalım. Şimdi bakın gözden ışın gönderdim.
Bu köşegende. Dolayısıyla ne olacak? Bu da çizgi üzerinde eşit açı yapacak biçimde şurayı normal kabul edersem yansıdı. Şimdi aynısını burası için yapıyorum. Şimdi bakın bu uca ışını gönderdim. Ne olacak? Eşit açı yapacak şekilde burada da yüzeyin normali şu arkadaşlar. Eşit açı yapacak şekilde ne yapacak? Yansıyacak. Yine bu aralığa baktığınızda aynı aralığı kastettiğimi net bir biçimde ne yapacaksınız? Göreceksiniz. Bu zor olan. Çünkü tamam bu biraz tam köşegende olduğu için kolaydı. Ama şunu yansıtmak, özellikle bu simetriklik durumunu anlamak biraz kafa karıştırıcıdır. Bazen sizi üzebilir. Şimdi geldim. Nasıl yaptım? Bakın 2'ye 1. Hani ışın 2 böyle geldi, 1 böyle gitti. Bu noktaya temas etti. Şimdi bunun simetriğini alıyorum. 1'e 2. Bakın 2'ye 1 geldim. 1'e 2 gittim. Yansıtacağınız nokta karşınıza çıktı. Buna bakalım. 1'e, daha doğrusu şöyle 1, 1'e 0. O zaman ne oldu? 0'a 1. Bakın 0'a 1. Sadece x ekseninde ilerledi. Sadece y ekseninde ilerledi diyoruz. Yani aslında fonksiyonlarda simetriklik şartlarını aklınızda tutsanız mevzu bizim için çözülmüş olacak. Bu dersimizin de sonuna geldik. Önümüzdeki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.